Rüyada taze soğan görmek. Rüyada taze soğan görmek, çok fazla çalışıp çabalamak zorunda kalınacağına işaret eder. Rüyasında taze soğan gören kişi yaşamı boyunca bir şeylere sahip olmak için çok fazla didinir, emek sarf eder ve çabalar. Bu çabası sonuçsuz kalmasa da yorgun düşer. Hayatı boyunca emeğinin olmadığı bir para geçmez eline. Ancak yine de yaşadığı zorluklar nedeniyle yorucu bir hayat geçirir. Durup dinlenmeye, nefes almaya bile fırsat bulamaz. Çetin şartlarda yaşayan bu kişi ömrünün sonuna kadar çalışmak zorunda kalır. Rüyada soğan görmek. Rüyada soğan görmek, helal olmayan kazançlar olarak nitelendirilir. Rüyasında soğan gören kişinin eline kendi emeğinin olmadığı bir para geçer. Bu para ile geçinmeye başlar ve ailesinin ihtiyaçlarını da bu parayla karşılar. Tüm eksiklerini kapatsa bile helal olmayan bu para yarasına merhem olamaz. Rüyada soğan yemek. Rüyada soğan yemek birçok kaynakta gözyaşı olarak yorumlanmıştır. Rüyasında soğan yediğini gören kişinin kötü bir laf işiteceği ve bunun sonucunda da gözyaşı dökeceği düşünülür. Bu rüya kişinin hakkında çıkan bir dedikodu nedeniyle yaşayacağı zorluklar olarak da yorumlanmaktadır. Rüya sahibi kendisini zor durumda bırakacak ve başını fazlasıyla ağrıtacak olan bir olayla karşılaşır. Bu bir iftira ya da asılsız bir dedikodu olabilir. Yine de bu sebepten ötürü çok fazla gözyaşı dökecektir. Rüya sahibinin dökeceği gözyaşına delalet eden bu rüya genel olarak hayra yorulmamaktadır.